Merhaba arkadaşlar, Marifetli İğne YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere arkadaşlar e, tasarım bir model yapacağım yine. Kendi tasarladığım bir modeli minyatür e, küpe çiçeği yapacağım inşallah. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ben yaptım, denedim. Çok da güzel oldu. Çok hoşuma gitti. Sizlerle de paylaşmak istedim. İnşallah sizlerle birlikte de yapacağız. Bugünkü e, yazmamı siyah olarak kullandım. Alt ana rengine yeşil. Üstlere de arkadaşlar küpe çiçeğinin renginden kırmızı, e, üzerine mor ve içine de sarı renk kullandım. Bugünkü modelimiz bu şekilde. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Ve zil butonunun tümünü aktif etmeyi unutmayın ki bir dahaki attığım videolardan haberdar olasınız arkadaşlar. Şimdi hemen iplerimi kenara alıyorum ve modelimizin yapılışına geçiyoruz. Biraz uğraştıran bir model ama ben çok sevdim. Bu arada iplerim arkadaşlar leylak, soranlar da oluyor. Ben çok memnunum. Sizlere de önerebilirim. Şimdi hemen sizlere bir göstereyim öncelikle modelimi. Bakın. Bugünkü modelim minyatür küpe çiçeği arkadaşlar. Şöyle ara yolunda şu şekilde yaptım. Altına yeşil küçük dağlar yaptım. Üzerine de bu şekilde çiçeğimizi yaptım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdi sizlerle de birlikte nasıl yapıldığını göstereceğim inşallah. İlk önce altına bugün zürafa yapmayacağım. Ee, şu küçük dağımızı göstereyim sizlere. Hemen şöyle. Zaten bunu daha önce de kullandık modellerimizde. İki tane zürafa yaptım. İpimi iğnemin önüne aldım. Başa attım. Şu şekilde bakın. Buraya hemen bir tane kirpik yapıyorum. Hemen yanındakine batıyorum. Bu e, dağlı modeller arkadaş, modellerde arkadaşlar e, iki düğüm atıyoruz daha güzel durması için. Tekrardan dönüp yandakine battım. Yine buraya da aynı şekilde kirpik yaptım ve direkt aşağıya iniyorum. Bakın şu şekilde. Hemen şimdi bir tane daha göstereceğim. İki tane zürafa yapıyoruz.
iki dönüyorum. Başa geçtim. Bir tane kirpik yaptım. İkinci zürafama batıyorum. Dönüyorum. Yine buraya da aynı şekilde kirpiğimi yapıyorum. Böyle ikili ikili dağlar yapıyoruz. Hemen aşağıya iniyorum. Bu şekilde arkadaşlar ara yolda beş tane daha bırakıp buraya da sık iğne yaptım üçerli. Şu şekilde. Bakın. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen çiçeğimizin yapılışına geçiyoruz. Şimdi arada beş tane koyduktan sonra zaten burada belli. Hemen altıncıya batıyorum. beş tane arkadaşlar kirpik yapıyorum. Çok büyük olmayacak. iki. Bir de hepsinin aynı boyda olmasına dikkat edelim. beş. beş tane kirpiğimi yaptım. Şimdi şöyle iğnemin önüne ipimi aldım. Başa attım. Dolaştı bir saniye. Şöyle bakın. Çok sıktırmayacağız burayı arkadaşlar. Şu şekilde en başa geçmiş oldum. Şimdi buraya yine aynı şekilde kirpik yapıyorum. Bakın şöyle hemen yandakine geçiyorum.
Sürekli netlemem gerekiyor, yoksa bulanık çıkıyor. Evet. beş alta beş de üste yaptım arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? Hemen şöyle bunu birleştiriyorum. Şuradan şöyle bir netleyeyim hemen. Bakın şuradan şöyle hem de şuradan iki düğüm atarak burayı birleştiriyorum ikisini ve kesiyorum. Şöyle küçük bir çiçeğim oldu. Bakın minnacık. Şimdi arkadaşlar hemen üstünü yapacağım. Üstünde sık iğne yapıyoruz. Şöyle herhangi birinden fark etmez. Kirpiklerin batıyorum. İki tane. Hemen yanındakine sıkı yapmayacağız. İçini sık iğne ile dolduracağımız için biraz geniş bırakacağız. Şu şekilde. Bakın dört tane oldu. Sonuncuya da aynı yere batacağım, başladığım yere. Şöyle şuraya bakın.
Evet. Şimdi arkadaşlar buradan hiçbir şekilde e, dönmeden tekrardan devam ediyorum. Şuraya geçiyorum. İlk başta güzel durması için bir tane, daha sonra hep iki tane sık iğne yapıyorum. Yani ikili dolayarak sık iğne yapıyorum. Bakın hemen buradan buraya geçiyorum. Hepsinin içini doldurarak sonuna kadar geleceğiz. Bakın sonlara ve başlara birer tane yapabilirsiniz. Çünkü sonda ve başta ikili yaptınız mı kaba durabiliyor. O yüzden ben o şekilde yapıyorum. Hemen iki tane kaldı. Biraz uğraştırıyor ama şu an ben e, kamera <laughs> karşısında yaptığım için biraz ben zorlandım ama normalde yaparken bu kadar zorlanmazsınız. Ama aynı e, küpe çiçeği gibi oldu. Sadece ben ortası mordu arkadaşlar. E, çok koyu olmasın diye ortasında sarı kullandım. Sadece değişikliğimiz o yani. Yoksa aynı e, küpe çiçeği gibi oldu. Evet.
Çiçeğimizin üst kısmını tamamladık. Hemen şöyle sizlere de bir gösteriyorum. Bakın. Sanırım bunun üst tarafını biraz büyük yapmışım. Kamera önümde olduğu için büyük yapıyorum. Geçenki modelimde de öyle olmuştu. Şimdi hemen arkadaşlar içini yapacağız. Hemen şimdi içinin nasıl yapıldığını gösteriyorum. Elime arkadaşlar şu şehadet parmağımı şöyle koydum. bir, iki, üç, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane yaptıktan sonra hemen şöyle en altına geçerek sıkılıyoruz. Bakın burayı sıkıladım. Şimdi parmağımdan çıkartıyorum. Şöyle oldu. Şimdi bunu arkadaşlar şöyle tutuyorum. Bu yaptığım çiçeğin tam ortasından, zaten burası delik. Şöyle geçiriyorum. Geçirdikten sonra bu aşağıdaki çiçeği yaptığım yer, şu kirpik yani, buraya bunu sabitliyorum. İki tane düğüm atarak ve kesiyorum. Artık iplerle işim bitti şu anda. Şimdi bunu arkadaşlar şöyle keseceğim. Kalan ipi kesiyoruz. Şimdi hemen ortasını, iplerini açacağız. Şu şekilde bakın, daha önce de bu tekniği göstermiştim sizlere. İğnenin ucuyla arkadaşlar iplerin katlarını ayırıyoruz. Şöyle. Bakın şöyle elinizle de yapabilirsiniz ama eliniz acıyabilir. Şu şekilde sert bir şeyin üstünde böyle ortasını yaptım. Ve şimdi şöyle bir bakıyorum nasıl olmuş. Biraz fazla olmuş arkadaşlar. Yani e, uza-, uzantısı. Hemen şöyle kesiyorum.
Bakın çiçeğim bitti arkadaşlar. Çiçeğim bu şekilde. Ortasında bu şekilde yaptım. Siz istediğinize böyle bakın biraz uzun, birazcık daha kısa da yapabilirsiniz. Şimdi hemen bir de şurayı gösterip videomu bitiriyorum. Biraz uzun oldu bugün. Şuraya koyuyorum ve batıyorum. Buraya arkadaşlar iki, üçer tane sık iğne yapıyoruz. Başına dolayaraktan iki tane doluyoruz. Ama üç tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi hemen buna geçeceğim. Kesmiyorum ipimi, direkt geçiyorum. Daha sonra keseceğim. Yine buna da aynı şekilde üçer tane sık iğne yapıyoruz. Buradan buna geçiyorum. Bunu böyle kesmemek arkadaşlar bizim e, zamanımızdan çalmamış oluyoruz. Hızlı ilerliyoruz. İkide bir de kesip başlamaktansa bu şekilde yapmak daha mantıklı. Siz de bu şekilde e, geçişleri yapabilirsiniz. Kolaylık olur. Yani bildiğim bütün e, kolaylıkları sizlerle paylaşıyorum zaten. Umarım yardımcı oluyorumdur. Beşer tane yapmıştık arada. Bu da sonuncu. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Modelimin yapılışı bu şekilde. Bir tane ben yapmıştım. Bir tane de sizlerle birlikte yaptık. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Emek verdim. Videomu sizlerle paylaştım. Sizler için tasarla, tasarım yaptım. Videoma desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.